Gençler var aramızda. Yaşlılar var, benim gibi babalar var. Baba ve anne olmanın güzel bir tarafı size çocuğunuzun olduğunu haber verilmesidir. Bugün ben böyle bir haberi almış birisi gibi mutlu, heyecanlı ve umut doluyum. Hoş geldiniz efendim. Hepinizi Ankara Bilim Üniversitesi Rektörü ve üniversitemin değerli mensupları adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. <clears throat> Bu ilk toplantımız. Ee, görülen o ki çok fazla toplantı yapacağız. Biraz evvel reklam filminde söylediğim şekilde toplantılar yapacağız. Sizi sıkmayacağız. Hiç kimseyi sıkmayacağız. Hiç kimseyi bunaltmayacağız. Ee, bir felsefemiz var. Ben bu felsefemizi bu vesileyle sayın panelistler beni bağışlarlarsa çok uzun sürmeyecek benim konuşmam. Birkaç dakikanızı alacağım. Şu anda sadece bu sınıfa, bu koridora, bu salona hitap etmiyoruz. Şu anda bizi izleme imkanı olan herkese, bu binanın fiziki imkanlarının dışındaki herkese ulaşıyoruz. Ben bunu bir fırsat kabul ederek bir iki cümle söylemek istiyorum. <clears throat> Nasıl başlayacağımı çoğu zaman bilemem. Rektörlük vazifesini alıp bu üniversiteyi e, ileri ufuklara doğru sürükleme gibi bir çok onurlu görevle vazifelendirildikten sonra yeni bir dil kurmamı, <clears throat> bu dilin hem bizim ülkemizin hem de dünyanın ihtiyacı olduğunu düşündüm. Her zaman düşünüyorum ama artık e, önde konuşan birisi olarak bunu daha fazla gerek ve içeriden, derinden hissetmeye başladım. Dünya değişiyor. Biraz sonra değiştiğine dair çok enteresan bir konuşmayı hep beraber izleyeceğiz. Ee, ama bu bir hikaye cümlesiydi. Size söylediğim dünyanın değişiyor olması bir hikaye cümlesiydi. Bir hikayeci hikayesinin sonunda dünyanın değiştiğini, artık kötü şeylerin, güzelliklerin yok olduğunu e, söyleyerek, hayıflayan, hayıflanarak hikayesini bitiriyordu. Ben de buna benzer hikaye cümleleri kurabilirim. Değil mi? Üniversitemiz bilimsel çalışmalarda öncü olacak. Çok duydunuz böyle sözler. Bunları çok size kolayca anlatabileceğimi zannetmiyorum. Benzer bir retorik bu. Değişmeli ama değişecek olan şey ne? Buna karar verdik mi? Bu üniversite bu kararı yerinde doğru, hızlı ve etkin bir biçimde vermiş olarak yola çıkıyor.
Daha başlangıçta yapmak istediğimiz şey, biraz sonra burada çok müşahhas örneklerine, somut örneklerine şahit olacağımız defamiliarizasyon dediğimiz tanışık olma halini bozmayı kendi temel felsefesi kabul etmiş bir üniversitedir. Defamiliarize olmak, tanışık olmaktan artık gına geldik ve bu tanışıklığı bozmak istiyoruz. Çünkü alışkanlıklar sıkıcıdır. Devamlılıklar oluşturur, rutine bindirir. Üniversiteler dinamizmin mekanıdır. Artık üniversitedeki bu dinamizmin bize şunu telkin eder. Hiçbir şey yerli yerinde değildir. Elbette olmamalı da. İşte Ankara Bilim Üniversitesi, üniversite varlığının ifade ettiği tüm görev ve niyetlere gelenekten beslenerek geleceğin tasarım ve uygulamalarına hız ve yön kazandıran bir anlayış içerisinde temel felsefesini teknoloji, tolerans ve yeteneğin çerçevelediği, şimdi burada çok önemli bir şey söylüyorum. Bunu ben şahsi katıldığım minik toplantılarda söylüyorum ama <clears throat> kendisi yetkilendirilmiş bir üniversite rektörü olarak ilk kez kamuoyunda söylüyorum. Teknoloji, merak ediyorsunuz değil mi? Seviyorum böyle merak uyandırmayı. Temel felsefesini teknoloji, tolerans ve yeteneğin oluşturduğu, yeteneğin çerçevelediği yeni bir üniversite modeli. Napolyon'dan beri artık biraz evvel söyledim ya, tekrar etmekten bıktık. Science-Based University modeli raftan alınmış durumda. Peki yerine ne ikame ediyoruz? Biz adını söylüyorum. Story Based University modeli. Biz söylüyoruz. Ben üniversiteyi temsilen rektör olarak söylüyorum. Yani Ankara Bilim Üniversitesi söylüyor. Bu modellemeyle özellikle ve öncelikle çelimsiz, başarıyı kısa mesafeli çıkışlarda aramayan potansiyel öğrenci varlığına odaklanarak tüm paydaşları ile eğitimin çok katmanlı ve çok dilli halini gerçekleştirmeyi hedef ediniyoruz. Temas ve tesadüfilik ile değil, niyet ve gerçekleştirme süreçlerini kavrayarak bireysel ihtiyaç ve farklılıkları gözetip üretime, yaratıcılığa, yeni teknoloji ve kuramlara farklılık ve farkındalık esasında ulaşmaya çalışan bir üniversite olacaktır. Bunları daha çok detayla konuşacaksınız. Ben ve kıymetli öğretim üyesi arkadaşlarım bunları tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya anlatıyor olacağız. Tanışıklığı bozmak Öteye varmak niyete bağlıdır. Daima öte mevcuttur. Beyond knowledge, biraz evvel reklam filminde de kullanıyoruz. Esasında biz biliriz ve inanırız ki nefes bulmaktır işimiz, sadece almak değil. İzninizle kısaca felsefemizi özetledikten sonra bugünün konusuyla ilgili bir küçük temasta bulunup hemen kürsüyü terk edeceğim çok kıymetli konuşmacılara. bin sekiz yüz seksen üçte İtalya'da bir kitap yazılır. <clears throat> Yazarı Carlo Collodi. Hatırladınız değil mi kimin hangi kitaptan bahsettiğimi? Pinokyo. Pinokyo bir tahta kukladır. Ve yapımcısı, yapıcısı <clears throat> Geppetto tarafından <clears throat> canlandırılmıştır. Daha sonra iki bin bir yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde çok meşhur bildiğiniz Spielberg bir film yapar. <clears throat> Artificial Intelligence filmi. İzleyen var mı bilmiyorum ama o bin sekiz yüz otuz birden iki bin bire kadar geçen süre içerisinde ilk örneğini, ilk örneği diyebilirsem tabii ilk örneğini İtalyan edebiyatında Pinokyo ile gördüğümüz insanın bir başka varlığa kendisine benzer bir varlığı hayata geçirme tutkusu, birazcık Tanrı'ya özenme tutkusu bitmedi, bitmeyecek. Bugün başka bir versiyonuyla karşı karşıyayız. Bu iki hikaye, yani <clears throat> Android bir varlığın insan olma tutkusu ile Pinokyo'nun insan olma tutkusu paralel bir biçimde her iki kurguda da işlenir. Birincisinde bildiğiniz gibi Pinokyo e, saadete erer ama David, Android David sadece kurgulandığı sevginin ne olduğunu fark ederek gerçek bir insana dönemeden Android ülkesine geri döner. Pinokyo'nun başarıya ulaşmasını ki panelistlere bu soruyu bırakıp hemen kürsüyü terk ediyorum. Çok uzattım, bağışlayın beni ama Pinokyo'nun başarıya ulaşması ile Spielberg'in filmindeki David'in başarıya ulaşamaması arasında küçük bir makas farkı vardır. Kimdir bu? Mavi Blue Fairy. Pinokyo'yu gerçek manada bir insan o yapar. Ama Android onu bir filmde izler, Pinokyo filmini izler, onun bir hayal olduğunu kabul eder ve sadece gerçek bir anne tarafından anne sevgisini idrak ederek Android ülkesine döner. Ben değerli konuşmacılardan konuşmalarında başarılar dilerken acaba yapay zekanın kurgulanmış Blue Fairy'sinin kim olduğunu sorarak kürsüyü terk etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu nevi çok toplantıda tekrar birlikte olacağız. Katılımcılara, panelistlere de başarılar diliyorum efendim. Sağ olun.